Merhabalar, bugün yine beraberiz. Bugünkü masalımızın ismi Minecraft'ta Sayılar Konuşuyor. Bir zamanlar Minecraft dünyasında yaşayan küçük bir çocuk vardı. Bu çocuk sayıların konuştuğu büyülü bir adaya yolculuk yaptı. Bu adada her sayı kendi kişiliğine sahipti ve belirli görevleri yerine getirmek için birlikte çalışıyorlardı. Kahramanımız adaya adım attığında onu bir sayısı karşıladı. Bir sayısı, "Hoş geldin cesur çocuk. Biz sayılar olarak Minecraft dünyasında düzeni sağlamakla görevliyiz. Ancak son zamanlarda bazı sayılar kayboldu ve işler karıştı. Senin yardımına ihtiyacımız var," dedi. Çocuk sayılara yardım etmeye karar verdi ve bir sayısının rehberliğinde kaybolan sayıları bulmak için yola çıktı. Yolculuk sırasında iki sayısıyla tanıştı. İki sayısı çiftlikte çalışan ve hayvanların bakımıyla ilgilenen nazik bir sayıydı. Üç sayısı ise madenlerde çalışıyor ve değerli taşları topluyordu. Her sayı çocukta vardı ve çocukla konuştu ve kendi hikayelerini anlattı. Bu sayede çocuk sayıların ne kadar önemli olduğunu ve her birinin Minecraft dünyasında nasıl bir rol oynadığını öğrendi. 4 sayısı ev inşa eden ve yapıların sağlamlığını kontrol eden güçlü bir sayıydı. 5 sayısı ise ağaçları kesip odunları işleyen bir marangozdu. Çocuk kaybolan sayıları bulup geri getirdikçe adadaki düzen yavaş yavaş yerine oturdu. En sonunda kaybolan 7 sayısını buldu. 7 sayısı diğer sayılarla birlikte çalışarak adadaki işleri yoluna koydu ve herkes mutlu bir şekilde çalışmaya devam etti. Çocuk görevini tamamlayıp adadan ayrılırken sayılar ona teşekkür etti ve her zaman matematiğin ve sayıların gücüne inan dedi. Çocuk bu maceradan çok şey öğrenmişti ve Minecraft dünyasında sayıların ne kadar önemli olduğunu artık biliyordu.